Sahada araç hareketleri, yol güvenliği ile ilgili çalışmalar yapmak lazım. Burada bizim yaptığımız yine rogar boşluklarını, bunlar kalıcı rogar kapakları. Aslında inşaat zamanı bunlar konulmuyor arkadaşlar. Biz bunları inşaat zamanı, şantiye zamanı koyduk. Etrafına beton döküp üstünde e, mümkün olduğu kadar kapladık, çok zarar görmesin diye. Bunlar genelde geçici böyle derme çatma demirlerle genelde inşaatlarda kapatılıyor. Buralara kamyonlar, araçlar bu rogar çukurlarına düşüyorlar. Bunları da yine kalıcı sağlam önlemler almak gerekiyor. Şantiye giriş çıkışının kontrolünün sağlanması gerekiyor. Burada biz e, şantiyenin dışına çıkar çıkmadan önce ızgara sistemleri, su mazgalı yaptık. Şantiyenin dışına pislik su gitmesin diye. Yine e, uyarı ikaz lambalarımız vardı. İç bükey, dış bükey e, lambalarımız, e, aynalarımız vardı. Geleni veya gideni görmek için.